Başladı, gene başladı, gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Sosu falan çekmemiz lazım ondan.
İnanılmaz kötü ya. İnanılmaz kötü ama.
Evet oğlum.
Usta, ustam şifa mı hazırlıyorsun?
Yarrak hazırlıyorum kardeşim.
Obo, yenme bile.
Bak makarnayı göster, makarnayı göster.
İnanılmaz kötü bir sos olacak.
Ver, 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 ver.
Maka makarnamız var.
Oo, ananı sikeyim, yandı, yandı.
Karnına
Yandı. Dur, bak kamera var, kamera pahalı.
Kamerayı bırak, kamerayı bırak. Kamera bağlı.
Şimdi amına koyabilirim.
Oldu abi. Sos bitti.
Ben kazandım.
Dur lan dur.
Ben kazağımı geri giymek istiyorum. Ben dayanamam. Yandı amına. İzi çıkmış mı?
Ya bu ne yapıyor, bu ne yapıyor?
İzi çıkmış mı?
Evde beş erkek olmak çok zor ya.
Götümü niye çekiyorsun lan?
Dört. Ha, o,
Gördün zaman matematik.
O da var, o da, o da var.
o da o da var, o da var.
Yeter yeter.
Devam et.
Ama ne oldu?
Oo, paket paket.
Bir şey söyleyeyim mi? Donkey. <laughs> Ben onu daha yeni görüyorum.
Aldık abi, aldık aldık, problem yok. üç yüz otuz senden geçtik.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Ha.
<laughs> Gelsene bir yanıma, ananı sikeyim yağını az koymuşuz.
Hocam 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 hocam.
Ananı sikeyim yağını az koymuşuz.
Bunun mu?
Aynen. <laughs>
Harbi mi?
Ustam bugün yaşayacağız mı? <laughs>
Yapacağınız şifanın amına koyayım ya.
Of of of, afiyet olsun, afiyet olsun.
Yere döktün amına koyayım.
Ya bu adam daha yeni süpürdü burayı.
Yeni süpürdüm amına koyayım, al onu. Al onu, al onu, al onu.
Amma çakıyor.
Yavaş vurdum.
Hazırlayacağınız şifanın da.
Buraya gel adam.
Hayır şuraya.
Abi sen niye kaslı duruyorsun?
Hazırlayacağınız şifanın amına koyayım abi. Ya doktor öyle dedi.
Dört tane enerji şey ama yeşil radyasyonlu
Saçma salak amına koyayım sana bir sopayla mı vurdu dedi.
pizza.
Lan sen niye adamın dolabını çekiyorsun?
Ondan sonra kavga mı ettin dedi.
Amına koyayım zayıfını etkilemesi çok belli
Bu buraya mı koyulur ya? Allah da
La
oluyor.
belanızı versin.
Sonra gitme o doktora amına koyayım.
birazdan yaparız şuraya ama.
Ben zayıf.
Onu da Kerem içiyor amına koyayım. Burada erkekliğe sığmayacak bir şey görürseniz hepsi Kerem'de ya.
Kanka ona niye makarna suyu katmadın?
Yaş mama var, kedi maması.
Ne?
Ona?
At içine bunu.
O da mı Kerem?
Hayır öyle değil.
O da mı Kerem?
Ne?
Yaş mama.
Sosa diyorum, niye makarna suyu?
Kanka biz makarna kaynamaya başladık.
Hı hı.
Sonra sos yapalım dedik. Zaten makarna kaynadı amına koyayım. Dedik biz de yapmayalım.
Çok kaynamamış gibi ama.
Kaynamamış ama.
Evet, onu biz fark edemedik.
Altını kıssan okeydi aslında. Suyu dökmenize gerek yoktu.
O sırada yere falan sos döktüm biraz.
Neyse ne işte. Böyle yapmaya karar verdim ben şef olarak. Kararımı yiyeceksin.
Yarrağımın şefi ya.
Vardır ama.
Fark etmez ya. Zaten
Onu sikeyim. Abi bunu kameranın görmesi lazım.
Kameraya götürseniz.
Resident Evil akşam yemeği amına.
Abi bu ne amına koyayım, bok gibi.
Oh.
Ustam şifa da değil amına koyayım.
Shit. Oh shit.
Abi bu nasıl yemek? Ananı dur dur. Şöyle bak bir de.
Gaysin ya.
Kedi gelip yalamasın.
İnşallah.
Has erkek abi.
Kanka Enis iki çatalla bir karıştırabileceğim mi? Alt üst yapıvereceğim mi? Tamam kanka daldıracağım. Şöyle yapacağım daldır.
<laughs> Harbiden dalga geçtim.
Ömer sen de bir yandan al tuz ser.
Bence burada yesek hani daha mantıklıydı.
<laughs> Ya amına koyayım kombalıyoruz değil mi?
Televizyona da yakındık amına koyayım.
Ya televizyona yakın olmamızın bir şey fark ettireceğini sanmıyorum da YouTube'a niye girmiyorum?
Tutsana şu tavayı.
Okey tuşu mu bozuk bunun?
Nasıl girmiyor?
Ben mi şey basıyorum?
Yo. Ver.
Ha tamam okey.
O kadar tuz
Sihir hazırlıyor sanki ama.
Tamam o kadar dökme, bokunu çıkartma.
dökme. Ketçap versene bize.
Kanka o.
Anasından soslu şeyle ketçap.
Ben ketçaplı yiyeceğim.
Oo.
Kanka ben sevmiyorum.
Ben ben yemek diyorum. Ben bana ver kanka, ben yiyeceğim.
Bekle bir. Tadına bir bakalım. Ondan sonra sen kendi tabağına ayırırsın, ketçapla
Kan hiçbir
Mayonezi de
Öyle yapacağım zaten.
yeriz.
getireyim mi?
şey yapmıyor şu an ha.
Mayonezi de getireyim mi?
Zaten öyle yapacağım.
Getir kanka getir.
Yarrak hiçbir şey yapmıyorum. Gerizekalı mısın abi sen?
Heh, tamam şimdi yap.
Ebo'yu yalan makinesine bağlamışlar.
Yapma yapma amına koyayım. Tuz yiyeceğiz sadece ya.
Bokunu çıkartma, dur bir sakin ol.
Hari.
Abi ya.
Kanka.
Hiçbir sikime tuz koymamışsınız ki.
Yemekte komiklik yapma. Yemek komikliğe gelmez.
En önemli şey.
Hepimiz açız şimdi senin götünü sikebiliriz yani bak.
Ebo'yu açalım mı?
Gerildim.
Korkuyorum, yapmayın ne olur.
Kanka tabaklara dağıtın. Ben ketçap şey yapayım.
Ha Max bu.
Okey misiniz? Boşuna gidecek dedi.
Sikimde mi?
Ertuğ bu neredeydi kanka?
Ney?
Şu.
O alttan çıktı.
Arkada mıydı?
Taş da yarrak gibi ha.
Koysana şunu aldığım gibi. Bu ters.
Yarrak gibi.
Oğlum termal macun tuz paketine koyulur mu abi?
Bel garanti belgesi var mı?
Garantiyle hiç ilgili bir şey çıkmadı.
Belgeyle alakalı hiçbir şey çıkmadı.
Termal macun nerede lan? O termal macun ver bakayım.
Termal macun arıyorsan bende zaten var.
Kanka termal macun olduğunu iddia ediyor sadece.
Bende normal termal macun var lazımsa.
Thermal paste. Grace. Abi ayağım. Bunları almayacağız.
Tabi tabi.
Bilmiyorum, video bende kalırsa kesin alırım. Net bir şey söylemiyorum, güvenmiyorum.
Kan strong yok ama.
Onu da koysan içine kanka. Eksik malzeme göndermeye. Bu arada kargo işlemini kim yapacak?
Lamborghini.
Hı.
Miraç sen kargo yaparsın değil mi?
Yaparız oğlum, P T T şurası amına.
Kesin yapar.
Kesin kesin. Kutuyu ayarla, geliyorum ben.
Burayı hiç çekmesek iyiymiş abi. <laughs>
Sikim yer çok soğuk. Yer çok soğuk. Şunu giyeceğim.
Herkes gider.
Biz kalırız.
Biz kalırız. Biz Galatasaray.
Hayır değiliz. Değiliz. Yalan bilgi.
Bu şekil. Gayet güzel. Gün doğacak. Biz hala uyumadık. Ertuğ yarrağı uyudu. Yaşar yarrağı duydu. Herkes uyur. Babalar ayakta kalır. Babalar nöbette. İçeceklerimizi de aldık.
Nerede lan?
Çok görünmüyor. İçecekleri de aldık. Evet Enis, manzara hakkında ne düşünüyorsun?
Dur terliğimi giyip bak.
Çok süper değil mi? Bak ben şu dağa aşığım amına koyayım. Şu dağa pardon.
Şu mu?
Aynen şu dağın o taşların arası var ya.
Çok güzel evet. Ben orada yapıyordum.
Beni benden alıyor kanka.
Şey halde çalışırken.
Çok güzel ya gerçekten.
Herkes gider, biz kalırız, biz Galatasaray.
Kanka kamerayı şuraya koyacağım, biraz manzara çeksin. Bakayım. Çekiyor kanka. İttirir. Kedi kuşuma bir koyuyor. Koruması takılı kanka, hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Ananı sikeyim, ne olur yapma hiçbir şey.
Ben güvenemedim. Bu enerjiden alacağız abi.
Tabii ki de manyak.
Kafayı yiyeceğiz amına koyayım, kafayı yiyeceğiz. Hiçbir yarramda gözükmüyor ya. Ama hava çok iyi yani, hiç beni göremiyorsunuz ama hava yar çok iyi yani.
Ya bunu sen editle bu arada. Ertuğ editlemesin amına koyayım.
Niye?
Keser.
Niye?
Uyuduğu yerde çekti amına koyayım, kesmem seni.
Olsun da niye kestin ama?
Kesmem la. Manyak.
Aa görünüyorum. He.
<laughs> Niye bu kadar? Oğlum ben böyle donuyorum, sen donmuyor musun amına koyayım?
Erkek adam üşümez.
Siktir git, götün de amın titriyor amına koyayım. <laughs> Erkek adam.
<laughs>
Nasıl bir şekilde? Kedi birden şuradan kaçıyordu.
Ben alışkınım biraz böyle bazen.
Ya bunu tam oturtturama. Yok burası kaynak.
Bazen uyumadan da yapıyorum böyle, balkona çıkıp sigara içiyorum ya, alışkınım biraz.
Dışarı çıktık. Çok mutluyuz.
Hadi o patikaya gidelim.
Anasının amı.
Çok uzak mı?
Uzak.
Ertuğrul'un evinin önüne gidelim mi?
Allah aşkına bu ne amına?
Kameranın kayıt süresini doldurmuşlar. Şu an saat on altı on yedi.
Şuraya bir koştursanıza ya. <laughs> Gel bir bak ya.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya rahatsız etme hayvanı.
Ne yapıyor oğlum bu?
Bizimkiler de yapıyor oğlum bunu.
Suyu açsam.
Açma açma.
Suyu açsam.
Çıldırır ama.
Oğlum benim ceketin anasını sikmiş ya.
Niye lan?
Kanka her yeri çamur amına koyayım. Baksana bir cekete. Sırt tarafını ne yapmışsa toza mı yattı bu amına? Tripod neredeydi?
Yazık ama.
Tripod yok amına koyayım. Ha burada.
Buz gibi oldu yumurta. Masaya kursanız abi ya.
Abi masa hazır zaten.
Yumurta koyuyor mu?
Kahvaltı hazırlıyoruz. Kalkalı ne kadar oldu lan? Gerçi siz hiç yatmadınız. Bu adamlar yedide dolaşmaya çıkmış.
Kanka bir şey versene, bunun altına koyabileceğim.
Gece uyurken beni de çekmişler.
O zaman o zaman çekmedik.
Bak şurada bezler var pembe. Onlardan ver.
Hanginden? Ha şu.
Kanka hızlı yapalım, ben beşte gideceğim.
Niye?
Gideceğim abi.
Ben de gideceğim zaten.
Amına kodum öyle beni niye bırakmıyorsun? Ben nasıl gideceğim amına koyayım? Bilmiyorum ki nereye gideceğimi.
Yürüyeceğim.
Lan nereye gideceğim bilmiyorum bilmiyorum.
Ya şu
Geldin
Üniversitenin oraya.
kasklarınızı götünüze sokacağım ha.
Ben de ya.
Harbi oğlum sen niye getirdin bunları amına?
Ablamı götürürüm diye getirdim.
Koyayım.
Ablamla gelmeme gerek yok dedi ama.
Her türlü zamanın var mı kanka? Beni durak'a bıraksana, orospu çocuğu bırak.
<laughs>
Gideceğim yeri de bilmiyorum amına koyayım, yürüyeceğim diyor bana. Hele yarrağım bak. Sen bir daha geleceğim buraya amına koyayım çocuğu.
yüz kırka bin bayram yerine git.
Bir daha sen bize eve geleceksin amına koyayım çocuğu sen.
Gelmiyorum lan.
Benim de zamanım yok ki. Az önce annem aradı, ne zaman eve geleceğim baban sıçacak ağzına diye.
Zamanın yok mu? Kaşar benim var mı kanka zamanım?
Benim de gelmişti.
Ne?
Zamanın var mı?
Nasıl zamanı?
Kanka yüz kırka bin Çınar'a git.
Lan Çınar'a ben niye gidiyorum amına koyayım?
Abi Çınar valiliğe git, valilikten iki dakika yukarı çık, şeye bin, üç yüz yetmişe bin.
Lan bir saatte bir geçiyor.
Vara gidiyoruz. Beni böyle böyle sadece yüzümü çekiyor ama.
Yarım saat bomboş etraf çekmişsiniz. En azından videoda biz görünelim amına koyayım.
Hayır. Sen dışarı çıktığımız yerleri izledin mi?
İzledim.
Çok iyi değil mi?
Benim eve gidip geri dönmüşsünüz amına koyayım. Nesi iyi?
Ha. Sonra seni uyandırmak için bütün çabalarımızı denedik amına koyayım.
Yukarılara çıksaydın. Bak burada mis gibi manzarası var. Amına koyayım on numara yer numara.
Manzara çektik bu arada. Ge Gece değildi bu arada.
Çekmediniz, gece görünmüyor çünkü.
Biz görüyorduk, o kamerada görünüyor.
Editte var ya, videonun yarısını atacağım. Şu an sırf o videoları silmememin sebebi videodaki baş kısımların, belirli kısımların komik olabileceği sebebi. Editte kullanırım diye kesmedim de muhtemelen ben onların çoğunu atacağım.
Al.
Manzaramız mis gibi amına koyayım. Adamlar gitmiş yarrak kürek etrafı çekmiş. Benim eve niye gittiniz amına koyayım? Koymayacağım da videoya.
Çok korktum ya. Başka yapacak.
Ben
Başka şekerli içen var mı?
Hayır.
Ömer senin elinin ayarını sikeyim. Ya hiç koymuyor ya da anasını sikiyor koyarken.
Beyler. Şekersiz içen var mı?
Ben içmiyorum.
Be.
Kim şekerli içiyor?
Ben.
Ben.
Oğlum hepiniz şekerli mi içiyorsunuz? Sizin ben amınıza koyayım.
Sen şekersiz mi içiyorsun?
Evet.
Bana iki tane koysana.
Helal olsun. Ne kadar olsun.
Ben de iki kaşık koydum.
Ortadaki her
Kahvaltı edeceğiz. Başka da bir şey yok zaten.
Ulan çekiyor diye gülüyorum abi.
Kapat yani.
Herkesin şu an var. Evet, ikinci tur başlıyor.
Ver ben de. Ha tamam.
Mavi.
Bir mavi.
Şuraya at.
Tamam. Bir mavi de benden. Önüne atsın herkes.
Hemen.
Ben oynamıyorum ya.
Hemen öldü ya.
Öldüm ya.
Daha maç mı?